Arkadaşlar merhaba. Bugünkü tarot okumamızı 8-8 Aslan Kapısı için açıyorum. Bakalım Ağustos ayının bu ayın 8'inde enerjiler bize neleri getirecek? 8-8 Ağustos Aslan Kapısı portalı hayatımıza hangi enerjileri getirecek? Bunun için bir 10 kart çekelim. <clears throat> Özel bir enerji alanı, çok güçlü bir enerji alanı. O yüzden dualarınızı eksik etmeyin. Neler istiyorsanız, diliyorsanız özellikle yazarak dileklerinizi, niyetlerinizi bildirin. Yıkılan kule. Yıkılan kule hayatımıza bir müdahale, ilahi sistemden bir müdahaledir arkadaşlar. Demek ki artık bir dönüşüm süresindeyiz ve dönüşüm aslında tamamlanmış, bitmiş. Kararlar verilmiş ve artık biz bir yeri terk etmek, bir şeyi bırakmak zorunda kalmışız. Evet, yani bu kişisel ilişkilerimizde bir erkek arkadaşlarımız için söylüyorum, bir bayanı terk etmek ya da bir bayan olarak siz bulunduğunuz yeri terk etmek, ilişkiyi terk etmek, hayatınıza yalnız bu yeni bir düzen oluşturmakla ilgili yaptığınız bir ayrılış, bitiş aşaması. Bakın ölüm kartı da çıktı. Kesinlikle hayatlarımızda yeni bir süreç başlıyor arkadaşlar. Bu süreç sancılı olsa da yapmamız gereken şey. Yani ilahi sistem zaten sen yapamıyorsan ben sana yaptırırım diyor. Sen terk edemiyorsan ben sana terk ettiririm diyor. Yani direnmenin hiçbir anlamı yok. O yüzden iyi düşünüp taşınıp bütün ihtimalleri değerlendirip yeniye yer açmak konusunda sistem bizi uyarıyor. Bakın, Belki de bizi zorlayan, bizi geciktiren bazı sistemler vardı. Yani bize bağ olan, belki hayatımızda narsist insanların varlığı bizi çok rahatsız ediyordu. Bu narsist insanlardan da bir kurtuluş, bir bitiriş aşaması olabilir. Artık kurallarımızı kendimiz koyacağız. Bakın, uzun bir tembellik ve bekleyiş süresinden sonra, kararsızlık süresinden sonra kesinlikle artık kararlar veriliyor. Tüm ihtimaller gözden geçiriliyor ve yıkılan kule artı ölüm kartlarıyla yeniye bakın, yeni fırsatlar, yeni atılımlar, ateş enerjisi, hareket, harekete geçme zamanı geldi diyor. Bu değnekler bu aralar çok sıkça çıkıyor sanırım hayatlarımızda, hepimizin hayatında yeni sistemler kuruluyor. İmkanlar, hareketlilik, o duygular. Biraz üzülebiliriz, endişelenebiliriz. Acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım tarzında duygularımız gelgitli olabilir. Ama diyeceksiniz ki ben elimden gelen her şeyi yaptım. Yapmam gereken her şeyi yaptım. Bu ilişkilerinizle ilgiliyse de hani ben bu ilişkiyi kurtarmak için elimden gelen her şeyi yaptım diyorsunuz. Bakın sonuçta biraz belki hastalık hali, biraz maddi kayıplar olabilir. Bunlara hiç takılmayın. Bakın, maddi kayıplar, gözden çıkarttıklarınız sonunda size katlanarak geri dönecek. Yeni bir ev, yeni bir ilişki, yeni bir evlilik, köklerin daha da sağlamlaşması, bolluk, bereket. Yani gelecek kartı çok güzel. Bu aslan kapısı hayatlarımızda büyük bir dönüşüm sağlayacak. Kaybettiklerinizden korkmayın. Gerek aşk, evlilik, para, mal, mülk hiç fark etmez. Belki bir süre sıkıntı çekeceğiz. Maddi zararlarımızdan dolayı ya da psikolojik sağlığımız, hastalıklarımızdan dolayı belki biraz hayata ara vereceğiz. Ama sonunda harika bir hayat bize gelecek.
Çok güzel çıktı. Kesinlikle bu 8-8 aslan kapısı portalı, bu oradan akacak enerjiler bizde çok ciddi dönüşümlere sebep olacak. Kararsız kaldığımız bütün konularda kesin bir kararla harekete geçme zamanı diyor. Ve korkmayın. Çünkü siz elinizden geleni yaptınız. Hem de en iyisini yaptınız. Sadece bir şeye tutunup kalmayın. Görmediğiniz ve görmezden geldiğiniz bir sürü fırsatlar var. Bugüne kadar yaptığınız her şey, bütün iyilikler karşınıza güzellikler olarak çıkacak zaten. Harika. Ve biraz üzgün, biraz böyle tedirgin olabilirsiniz ama hiç gerek yok. Şimdi melek kartlarımdan da bir tane çekeyim. Bakalım bu 8-8 Aslan portalı için bize bir mesaj versin. Sevgi mesajı. Ya Kavi, Mutyail koruyucu meleği, yaşam seni güneşi doğmamış bir gün için kaygı duymanın anlamsızlığını hatırlamaya çağırıyor. <laughs> Yani güneşi doğmamış bir gün, bakın. Siz bitirmeye ve yeni olana gönüllü olursanız güneş doğacak. Yani doğacak, buna inanın. Güneşi doğmamış bir gün için kaygı duymanıza gerek yok diyor. Çok güzel. Bir de aklınızda bir soru varsa bu konuyla ilgili cevabını duymak istediğiniz bir soru hemen aklınızdan geçirin ve bir cevap bakalım. İlahi sistem bize hangi cevabı verecek? Artık bu konuda yeterince deneyimin var. Bakın, artık bu konuda yeterince deneyimin var. Bakın bu kart. Siz deneyimlisiniz. Yapmanız gereken her şeyi yaptınız. Korkmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aslan Kapısı'nda dualarınızı eksik etmeyin. Mutlu ve huzurlu günler sizinle olsun. Hoşça kalın.